Fiziksel niceliklerin sınıflandırılması. Fiziksel çalışmalar bir disiplin çerçevesinde çeşitli yöntemlerle yapılır. Gözlem ve deney en önemli yöntemlerdir. Gözlem, duyu organlarıyla yapılırsa nitel gözlem, ölçü aletleriyle yapılırsa nicel gözlem olur. Nitel gözlem objektif değildir. Nicel gözlem ise objektif olup bilimsel veri içerir. Bilim insanları yaptıkları gözlemleri, deneyleri, geliştirdikleri teori ve yasaları fiziksel niceliklerle anlatırlar. Her toplum kendi anlayışına uygun bilimsel veri kullanır. Ancak bilginin paylaşılması, ortak çalışma koşulları ve uluslararası ilişkiler nedeniyle bilimsel çalışmalarda ortak dil kullanılması gerekir. 1971 yılındaki Ölçüler ve Ağırlıklar Konferansı'nda Uluslararası Birim Sistemi, SI birim sistemi olarak payda olarak kabul edilmiştir. Ortak paydada SI birim sistemlerini kullanırız. Daha anlaşılır olması için fiziksel nicelikler ve kavramlar sınıflandırılır. Fiziksel nicelikler, temel büyüklükler, türetilmiş büyüklükler şeklinde niceliğe gerek duyulup duyulmamasına göre ikiye ayrılırken, yönünün olup olmamasına göre de skaler büyüklükler, vektörel büyüklükler olarak ikiye ayrılır. Temel ve türetilmiş büyüklükler. 1. Temel büyüklükler. Yalnız kendisi ile ifade edilen, başka bir niceliğin ölçülmesine ve bilinmesine gerek olmayan büyüklüklere temel büyüklükler deriz. Tüm dünyada kabul edilen 7 tane temel büyüklük vardır. Bunlar kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, zaman, uzunluk, madde miktarı şeklindedir. Sembolleri, SI'da birimleri, SI birim sembolleri ve tabii ki de ölçme araçları tabloda verildiği gibidir. Türetilmiş büyüklükler, bir ya da birden fazla temel büyüklük kullanılarak açıklanabilen büyüklüklere türetilmiş büyüklük deriz. Alan, hacim, kuvvet, enerji bunlardan başlıcalarıdır. Sık karşılaşılan türetilmiş büyüklükler aşağıdaki gibi alan, hacim, kuvvet, enerji, hız, ivme, güç, elektrik yükü bizim türetilmiş büyüklüklerimizdir. Bakın formüllerde kullanılan sembolleri bu tabloda, birimleri bu tabloda ve SI birimdeki sembolleri bu tabloda verilmiştir. İncelersiniz.
Doğru yanlış etkinliğimiz var. Aşağıdaki etkinlikte önerilen cümle doğruysa D, yanlış ise Y yönergesini takip ederek uygun rakama ulaşmamızı istiyor. Kütle skaler bir niceliktir. Doğru, yönü yoktur. Kuvvet temel büyüklük değildir. Yanlış. Sürat türetilmiş büyüklüktür. Doğru. 3 nolu çıkışa gidiyoruz. Birinci örnek, öğretmen Sami'ye boyunu ölçmesini, Mert'e kütlesini ölçmesini ve ölçüm sonuçlarını SI birim sisteminde ifade etmelerini ödev veriyor. Sami odasındaki duvarda yapışık olan şerit metre ile boyunu, Mert evlerinde yaylı baskülle kütlesini ölçmeye çalışmış. Sami öğretmenine boyum 135 santimetre derken Mert ağırlığım 60 kilometre diyor. Ancak öğretmen iki ödevde de yanlışlık olduğunu söylüyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Sami boyum 135 santimetre derken uzunluk birimi olarak santimetreyi kullanıyor. Burada SI birim sisteminde metreyi kullanması gerekiyordu. Mert kütlesini ölçmesi gerekiyordu. Ağırlığını ölçmüş. Kütle birimi kilogramdı ama ağırlık birimi kilogram değildi. Mert yanlış ölçü aleti kullanmıştır. Kütleyi yaylı teraziyle ölçüyor. Sami doğru ölçü aleti kullandı. Yani metreyi kullandı. Mert'in ağırlığım 60 kilogram demesi yanlış. Kütlem 60 kilogram demeliydi. Sami'nin ölçüm sonucunu ifade etmesi doğru değil, yanlıştır. Sami metre cinsinden ifade etmesi gerekiyordu. Skaler ve vektörel büyüklükler. Skaler büyüklükler bir sayı ve birimle ifade edilmesi yeterli olan yönsüz büyüklüklerdir. Kütle, uzunluk, sıcaklık, zaman, elektrik akımı, ışık şiddeti, madde miktarı gibi büyüklükler skaler büyüklüktür. Temel büyüklüklerin tamamı aynı zamanda skaler büyüklüktür. Vektörel büyüklükler ise bir sayı, birim ve yönle ifade edilebilen büyüklüklerdir. Bazı büyüklükleri tarif ederken yönünü de veririz, yönünü de isteriz, bekleriz. Uygulama noktası, doğrultusu, yönü ve şiddeti olan niceliğe biz vektör deriz. Bu yüzden vektörel büyüklüklerde örneğin hız, kuvvet, ağırlık, ivme, yer değiştirme, elektrik alan, manyetik alan gibi büyüklüklerimiz vektörel büyüklüktür.
Vektörler şekilde olduğu gibi bakın ok şeklinde gösterilir. Buradaki K başlangıç noktası, L bitiş noktası, yatayda çizildiği için doğrultusu yatayda. Doğrultuda iki tane yön vardır. Buradaki yön sağa doğru veya doğuya doğru. Vektörlerin uygulama noktası vardır, doğrultuları vardır, yönleri vardır ve uzunlukları, şiddeti yani büyüklükleri vardır. A ifadesi vektörün şiddetini, bakın mutlak değer içerisinde verildiğinde yönünü, doğrultusunu pas geçiyoruz. Sadece büyüklüğüne odaklanıyoruz eğer mutlak değer içerisinde verilirse. Bileşke vektör bir noktaya veya bir cisme etkeden aynı büyüklüğe ait birden fazla vektörün toplanması ile elde edilen vektöre bileşke vektör diyoruz. Aynı yönlü vektörlerin bileşkesinin şiddeti toplama işlemiyle, zıt yönlü vektörlerin bileşkesinin şiddeti ise çıkartma işlemiyle bulunuyor. Bakın A vektörü verilmiş, sağ tarafa 4 bölme uzunluğunda, B vektörü verilmiş, sağ tarafa 2 bölme uzunluğunda, A burada 3 bölmeymiş. Bu ikisi aynı yönlü olduğu için topladığımızda sağ tarafa doğru 5 bölme büyüklüğünde bileşkelerini elde ederiz. Diğer görselde ise C vektörü bakın doğuya doğru 3 bölme uzunluğunda, E batıya doğru 2 bölme uzunluğunda. O zaman bileşkeleri farklarından elde edilen sağa doğru, doğuya doğru 1 bölme büyüklüğünde olacaktır. Örnek 2. Mert'in kare bölmeli olan odasının üstten görünümü şekildeki gibidir. Mert duvara dayalı olan ön ve arkası belirtilen kütüphanesini 1 numaralı yerden 2 numaralı yere arkası duvara gelecek şekilde yer değiştirtiyor, taşıyor. KLM noktalarının yer değiştirmesini arıyoruz. Bu kütüphanenin arkası 2 nolu bölmede duvara gelecek şekilde yerleştirildiğinde burası L noktası, burası K noktası ve tabii ki de burası M noktası yapıyor. K'ya baktığımızda 3 bölme yer değiştirmiş. L'ye baktığımızda 4'e 1 bölme. Pisagor yaptığımızda kök 17. M noktasına baktığımızda ise buradan buraya geliyor. Düşeyde 3, yatayda 2 bölme. Pisagor yaptığımızda kök 13 yapıyor. Dolayısıyla en büyük yer değiştirme L noktasında, en küçük yer değiştirme K noktasında karşımıza çıkıyor. Cevap B.
Üçüncü örnek çıkmış sınav sorusudur. 2020 TYT sorumuz. Formula 1 araba yarışlarını sunan bir spiker yayın esnasında en hızlı araba bir turu 2 dakikada tamamladı. Hava sıcaklığı 23 santigrat derece, pistin uzunluğu 10 kilometredir gibi bilgiler veriyor. Bu verilen bilgilerin SI birim sistemindeki karşılıklarını arıyoruz. Bakın süre tuttu, dakika diyor. Bunun SI'deki karşılığı tabii ki de saniyedir. Sıcaklık diyor. Sıcaklığın SI'deki karşılığı Kelvin'di. Ülkemizde Celsius termometresini kullanıyorduk. Pistin uzunluğu 10 kilometre diyor. Yani uzunluk, bu da SI'da metredir. Hepsinin sağlandığı seçenek B'dir. Örnek 4. Uçağımız doğu-batı doğrultusunda hareket etmekte. Hızımız sabit ve 800 km bölü saat olup İzmir'den 150 km ötede, Sivas'tan 450 km ötede bulunmaktadır. Bir yolcu uçağı hız ve konum bilgilerini kuleye yukarıdaki gibi bildirmiştir. Kule uçağın hedefine kaç saatte varacağını hesaplamak istediğinde bir bilginin eksik olduğunu fark ediyor. Buna göre fark edilen eksik bilgi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Doğrultusu doğu-batı doğrultusunda. Hızı, şiddeti 800 km bölü saat. Konumu İzmir'den ve Sivas'tan ne kadar ötede olduğunu söylüyor. Yönünü burada göremiyoruz. Bakın bu uçak sabit hızla İzmir ve Sivas'tan bu kadar kilometre uzaklıkta ötede ama doğuya doğru mu uçuyor, batıya doğru mu uçuyor belli değil. Eksik olan bilgi yöndür. Cevap A. Beşinci örnek, hız vektörel bir büyüklüktür. Bir cismin hızı ifade edilirken ne eksik ne de fazla bilgi içermeden anlatılmalıdır. Buna göre bir aracın hızı aşağıdakilerden hangisinde bu tanıma uygun olarak ifade edilmiştir diye sormuş. Aracın hızı 20 metre bölü saniye, doğu-batı doğrultusunda Bolu'dan Ankara'ya. Bakın şiddeti var, doğrultusu var ve yönü var. Cevap D. Fizik ve bilim araştırma merkezleri. Bilim araştırma merkezleri yaşam kalitesini artırmaya yönelik çalışmalar yapan bilim insanlarının bir araya gelerek ortaklaşa araştırma yaptıkları bilimsel çalışmalarını, icatlarını, projelerini, bilgiye ulaşma yöntemlerini paylaştıkları bilimsel kurumlardır.
Bu araştırma merkezlerinde bilim insanları birlikte gözlemler, deneyler, projeler yapar, doğayı ve evreni daha iyi anlamaya çalışırlar. Çalışmalarının neticelerini bilimin ve teknolojinin ilerlemesi doğrultusunda kullanırlar. Burada ülkemizde ve dünyada önde gelen bilim araştırma merkezleri tanıtılacaktır. TÜBİTAK, ASELSAN, TAEK ülkemizdeki bilim araştırma merkezlerinden en önemli olanlarıdır. Dünyadaki merkezlerden ise NASA, CERN, ESA önemli bilim araştırma merkezlerindendir. TÜBİTAK 1963 yılında kuruldu. Temel bilimlerdeki araştırmaları desteklemek ve teşvik etmek amacıyla kuruldu. Kuruma ait birçok araştırma destek grubu ve bilim insanı yetiştirme daire başkanlığı vardır. TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi bünyesinde 7 adet enstitü ile araştırmalar yapmakta, teknolojik uygulamalar geliştirmektedir. Enerji ve Malzeme Enstitüsü fizikçilerin laboratuvarları olarak kullanılmakta, araç kontrol sistemleri, sualtı araç sistemleri, batarya geliştirme çalışmaları yapılmakta ve milli güneş enerji santral teknolojisi, yüksek gerilim doğru akım teknolojisi projeleri yürütülmektedir. TÜBİTAK, Bilişim ve Bilgi Güvenliği İleri Teknolojiler Araştırma Merkezi, yarı iletkenler üzerine araştırma yapılması için Yarı İletken Araştırma Laboratuvarı faaliyete geçmiştir. Bu kurumda ilk milli akıllı kart entegresi yapılmış, uzay koşullarında da çalışacak entegreler üretilmesi planlanmaktadır. TAEK, Ankara'da 1982 yılında Türkiye Atom Enerjisi Kurumu olarak yapılandırılmıştır. Kurum, nükleer fizik alanında araştırmalar yaparak 1962 yılında Çekmece Gölü kenarında Çekmece Nükleer Araştırma ve Eğitim Merkezi, 1967 yılında ise Ankara Nükleer Araştırma ve Eğitim Merkezi kurulmuştur. TAEK'in amacı nükleer enerjinin milli çıkarlar doğrultusunda faaliyet yürütmek, nükleer enerjinin kullanımından doğabilecek radyasyondan korunmak için gerekli çalışmaları sürdürmek olarak sıralanabilir. Aselsan, askeri elektronik sanayidir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme ihtiyaçlarını ülkemizin imkanlarıyla karşılanması amacıyla 1975 yılında uydu haberleşme teknolojisini yürütmek ve bu alandaki güncel gelişmeleri takip etmek, teknolojik olarak dışa bağımlılığı azaltmak, milli enerjiyi, çözümleri sunmak amacıyla kurulmuştur.
NASA, Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi, Amerika'da bulunan uzay çalışmaları programı yürüten kuruluştur. NASA önderliğinde ESA ve JAXA araştırma merkezlerinin ortaklaşa projesi olan James Webb Uzay Teleskobu, çok hassas kızılötesi ışınlarla görüntüleme sağlayan ve 13,5 milyar yıl öncesine ait görüntüleri yakalama amacıyla 2022 yılında yörüngesine yerleştirilmiştir. CERN, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'dir. Dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarlarıdır. İsviçre ve Fransa sınırları içerisinde yerden 100 metre aşağıda 27 kilometre uzunluğunda çember biçiminde bir laboratuvardır. CERN'de birçok atom altı parçacık keşfedilmiştir. Evrenin oluşumuna ait çalışmalar sürdürülmektedir. ESA, Avrupa Uzay Ajansı'dır. 1975 yılında Avrupa'nın uzay programını gerçekleştirmek amacıyla Fransa'da kurulmuştur. Kuruluşta 22 ülke bulunmaktadır. ESA'nın altında astronot eğitimi, insanlı uzay uçuş çalışmaları, iletişim teknolojileri gibi faaliyetleri düzenleyen bilim merkezleri bulunmaktadır. Örnek 6. Yukarıda bazı çalışmalarına örnekler verilen bilim araştırma merkezleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Bilim araştırma merkezlerinin birinde atom altı parçacıkların çarpıştırılması dediği için bu CERN olacaktır. Bilim araştırma merkezlerinin çalışmaları ile Perseverance uzay aracı Mars yüzeyine iniş yapmış ve incelemelerde bulunmaktadır diyor. Bu NASA'nın gönderdiği bir araçtır. Bilim araştırma merkezlerinin birinde radar sisteminde çığır açan çok fonksiyonlu anti-drone sistemi geliştirilmiştir. Bu da ülkemize ait bir başarıdır. Aselsan'ındır. Cevap A. Örnek 7. Emre, haberleşme ve teknolojide çığır açacak bir projesi olduğunu, Mine ise füzyon reaksiyonunun santral ortamında mümkün olabileceğine dair çalışmaları olduğunu fizik öğretmenlerine söylüyorlar. Buna göre öğretmenin bu iki öğrencinin çalışmasını aşağıdaki kurumlardan hangilerine göndermesi daha doğru olacaktır? Mine füzyonla uğraştığı için, nükleer enerjiyle uğraştığı için TAEK'e gönderilmesi gerekir. Emre haberleşme teknolojisi ile alakalı çalıştığı için Aselsan'a gönderilmesi gerekir. İkisinin olduğu cevap E.
Bilimsel araştırmalarda etik ilkelere uyma. Dünyada etik kuralların bütünü olan değerler bireylerin ahlak ilkelerini, eylemlerini, sorumluluklarını belirleyen kurallar bütünüdür. Bilimde etik ise canlıların yaşamına, insanların fikir, teori ve düşüncelerine saygı göstermeyi, tarafsız davranmayı, bilimsel çalışmalarda kişisel mahremiyeti korumayı gerektirir. Etik değerlere sahip bilim insanı, dürüst, saygılı, şeffaf ve tarafsız olmanın yanı sıra uydurmacı ve yanıltıcı olmayan, intihal yapmayan, kendisinin yer almadığı bir çalışmada varmış gibi göstermeyen, çalışmada yer alan diğer bireyleri yok saymayan kişilerdir. İntihal, başkalarının çalışmasını kendi çalışması gibi sunmaya denir. İntihal hem suç hem de ahlak dışıdır. Bilimsel çalışmalara katılan insanlar ya da diğer canlılar için etik kuralların işletilmesi gerekir. Ayrıca deneklerin hakları yasalarca da koruma altındadır. Örnek 8. Fizik laboratuvarında öğretmen alternatif akım deneyleri yapmaları için sınıftan kura ile 5 kişilik grup oluşturmuştur. Öğretmen bu 5 kişiye deneyin nasıl yapılması gerektiğini kısaca anlattıktan sonra deneye başlamalarını söylemiştir. Buna göre deney öncesi, deney anı ve deney sonrası için aşağıdakilerden hangisi etik bir davranış değildir diye sorulmuş. Yargıları, seçenekleri hızlıca okuduğumuzda bakın kişilere deney yapmaya müsait olup olmadıklarının sorulmaması etik bir davranış değildir, nazik bir davranış değildir. Cevap C.